Sesi selam YouTube, ben Fiko. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Call of Duty iki videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir e, Part iki videosuyla daha, bölüm iki daha doğrusu çekeceğiz. Görelim nerede kalmıştık. Video. Arkadaşlar galiba ben bu Call of Duty iki olayını çözdüm. E, e, yani artık kasmayacak. İnşallah kasmaz. Çünkü videoyu izledim yani, kendi videomu aslında çok deney yaptım böyle. Deney deney. Evet. Şimdi bence kasmıyor. Çok güzel. Kasmıyor şu anda. Biraz bir şey yaptım arkadaşlar. Allah'ım. Bir dakika. Ama bizim arkadaşımız yere düşmüş. Biz arkadaşlar eğer TikTok'tan da bana ulaşmak isterseniz TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Unutmayın arkadaşlar. Canlı yayın falan açacağım cumarteleri. Cumartesi. Canlı canlı yayınlar açacağım. Burada da Allah belanı. Desteklemeyi unutmayın. Allah'ım. Allah. Vurduk mu lan? Lan. Neyse. Allah'ım. Şey yapmışlar. Sis bombası atmışlar. Dur bunları bağlayalım. Ya abi git başka bir yer bulamıyor mu ya? Uy. Bir. İki. Allah'ım bir dakika dur. Böyle buradan gidersem nasıl olur? Uy. Sordum. Allah'ım. Nazilerle savaşıyoruz şu anda ya. Yok Rus Ruslar galiba ya. Ben... Allah'ım bir dakika. Duvar arkası saklanmak. Uy. Allah'ım bir dakika. Uy. Bir dakika bir dakika kardeşim dur. Ş- şunu şunu öldüreceğim ben ya. Öldürüm. Ha lan. Vurdular. <laughs> Allah'ım bir dakika dur. <gasps> Arkamda insan varmış lan. Aa sen kimsin? Çok iyi ya. Arkadaşlar bayağı izlenmiş bu video. Gördüğüm nitelikte izlenmiş. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Allah'ım bir dakika dur. Ben dedim ikincisini çekeyim bari. Aa dur. Patlayacak, bomba patlayacak. Bakın gördün, hasar almadık. Nerede lan bu? Nerede lan bu? Oba bu bir. Bunun içinde aha. Lan öl. Aa şimdi bak önlerine gidip vuracağım hepsini. Kaç şarjörüm kaldı lan? Hacı.
Bir dakika lan bizim, evet. Bakın artık kasmıyor arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar size verebilirim. Allah. Yani O B S ayarlarını size vereyim, siz de rahat rahat şey yapın işte. Videolarınızı çekin. Bayağı uğraştım yani bu ayarları bulmak için. Her yeri karış karış gezdim yani, araştırdım. Şu Allah'ım bir dakika. Hem de en sevdiğim oyun yani bu. Allah'ım dur. Durun. Allah Allah. Dur biz biz de atalım lan. Hadi lan. Patladı. Uy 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 oğlum oğlum ha. Zaten şey yapmış. Uy. Kim attı lan onu? Lan göremiyorum. Bir dakika ya. Ben öne gitmem lazım. Oğlum oradan da vuruyorlar. Ya ben bir öne gideyim bir. Lan. Hay anasını. Evet. Ya gör nereden başlattı Allah aşkına ya. Ya bir dostum gider misin? Rambo gibi şimdi. Ya hak. Allah. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Tamam geldik buraya kadar. Buradan geliş dönüş yok. Ya hak. Attım. Al. Aa nereye atmışım ben de ya. Çok kolsuzum. Evet. Ya bu kim ya? Ölsene dostum. Lan.
Alın. Hayır. Hayır bomba. Bomba, Allah bomba ya. Patladılar bizimkiler. Hop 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 hop. Lan ne oluyor? Geriye çekin, geriye çekin. Hayır. Benim bombamdan öldüler. Allah belanızı versin. Aa! Nasıl oluyor lan? Hop. Yolu açtık. Hop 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 hop. Aa, uy güzel. Güzeldi güzeldi. Ben beğendim. Güzeldi. Nice. Kedi beğendi. Oo. Çok. Allah dur. Allah ben ben, ben gidiyorum onu, onları tamir etmeye hadi. Lan adam varmış burada. Ne güzel bir konu. Aa! Ya Allah'ım öldük ya. Öldük ya. General Omer ne demiş lan, ben anlamadım. Baba. Demiş ki her zaman kendinizi korumayı öğrenmeniz lazım. Ne alaka? Bir savaşalım değil mi ya? Bir şey yok ya. Hadi lan. Hadi lan oradan. Hop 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 hop. Allah'ım. Şarjörüm bitiyormuş, şarjörüm. Asıl savaştaki gibi hissettim kendimi ya. Komünistler. Gidin lan. Gidin oğlum. Lan. Lan çekil. Çekil, öleceğiz. Allah. Lan. Nerede? Ya ben niye öyle gittim ki şimdi ya? Bitirmiştik. Hadi dostum. Hoppa. Atıyorum bir. Nerede oğlum? Lan. Bombadan nasıl öldük? Tamam kardeşim, kardeşim. Kardeşim öl. Al dostum. Al. Aa, bomba. Al. Al bomba. Allah'ım.
Tabii mouse'un şey... Aa, Rusya'damış lan. Lan. Kafamızdan vurmuşlar. Kardeşim ne yapıyorsun? Ya. Bir asker geri çekilmez hadi. Oğlum ne oluyor? Aa, korkuyorum. Aa, sen kimsin? Buranın. Girmeyin lan içeri. Lan. Oh. Lan bir dakika dur. Orada adam varmış lan. <gasps> Hayır, bizimkini öldüremezsiniz. Aa, ne? Einer Spinner Immer. Bu ne oğlum? Ne diyorsun? Abi teşekkürler. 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 Bomba var lan. Yes of course. Ben gideyim bir... Lan nerede? Lan. Lan. Sıçtık. Oğlum. Şu olmadı. Ya öf. Ben bu bombayı niye atıyorum ki şu anda ya? Al işte bomba. Lan. Ya Allah'ım. Ne diyor oğlum? Yakala lan. Ha tamam. Lan. Aa, yapma. Haha. Saklanma lan. Evet abi çok güzel ya.
Saklan. Kulağım sağır oldu şu anda. Lan bu kadar bomba atmayın oğlum. Çok insan değiliz zaten. Ya bizimkini vurdum ya. Kafama su- Aa! Öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır, hayır, hayır. Aa, bomba. Keşke bombayı geri atma olsaydı ya. Daha eğlenceli olurdu. Aa! Ne yapıyorum oğlum ben niye? Tövbe estağfurullah. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi. Ay. Lan. Teşekkürler. Ha? Ne yapıyorsunuz oğlum? Lan ya, bomba atamadın değil mi? Gerizekalı. Lan ne yapacağım ben? Ha ha şey mi bu? Aslında ben bunu yapmamam lazım şu anda. En riskli şey yapıyorum. Hayır. Kendimi feda ediyorum şu anda arkadaşlar. Çok büyük risk yaptım. Ne oluyor? Aa! Hayır. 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 Neyse arkamda durayım bari. Lan. Ne ara patladı? Durun geliyorum. Uuu, teşekkürler, teşekkürler. Allah'ım dur. Hayır, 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 hayır. Patlaması lazım. Patladı lan. Şimdi patladı. Ne, ne yapıyorsun bak? Adam mısın sen şimdi? Bak, tek adamın yanına bomba atılır mı aga ya? Yalnız adamın yanına bomba atıyorlar. Kim o? Sen misin o? Dur lan.
Hop. <clears throat> Tamam tamam. Hoba. Bir, iki, hop, üç. Vuramadım ya. Kaçtı. Lan. Şimdi o, o tankı mı patlatmamız lazım? Teşekkürler. O teşekkürler. Şu anlık teşekkürler. Allah'ım dur. Ya bu ne? Lan. Hayır. Yas. Yasin. Ah. Tamam tamam tamam. İyiyiz. Kayıt sorun yok. Ya Allah Moran. Lan bu kim? Tamam öldürdük. Öldürdük öldürdük. Koş koş koş. Baba baba or oradaki adamı öldüreceğiz. Ha, teşekkür. Lan adamsın, insansın lan. Adam gibi karşıma çık lan. Öl. Tralalelo tralala. Lan bunlar bizimkiler. Rambo. Buradan gelen var mı lan? Ben Rambo gibi davranacağım da birazdan. Ya Allah belanızı. Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ya kafayı yiyeceğim ya. Ölüm hareketi yapmıyorsun değil mi? Bunlar bizimkiler. Tralala tra... Aa, bu, bu bizimkiler. Nerede lan o? Beni niye vuruyorsunuz lan?
Ha lan dur. Siz, siz onları şey yapın, oyalayın. Aa! Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel sen patlatacağım. Gel oğlum. Patlatacağım lan seni. Ya Allah belanı ya. Ne hızlı çabuk ayağa kalkıyorsunuz. Hadi hadi. Yok. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Lan. He oğlum la la yapıyorlar. Tralala baba aklıma geliyor. Oba bu bir. Of. Lan oyun kastı. E belli zaten kaçıncı yılın oyunu. Hop hop ha. Vurdum. Bomba öldürmüş beni. Allah'ım. Evet, gidip şimdi onu batırabilirim. Heh, sen gelene kadar. Tralala tralala öldüreceğiz şimdi. Lan patlayacak. Lan. Selam. Hayır. Hayır, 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 hayır. Aa, olmaz. Hadi, hadi onu da çıkarın abi, dövün. Oğlum bomba koymuşlar lan içine. İşte bu. Kazandık. Evet.